Buluşmak yakın, güneşi takip et de gel. Her şey seninle başlar eğer istersen. Önce gözlerinde parlar güzel düşlerin, aç kanatlarını, rüzgarı dinle, koş gel. Ve açılıyor, açılıyor. Ardına kadar hep benim için, senin için bu kapılar. Ve açılıyor. Ardına kadar hep benim için, senin için bu kapılar.
Geleceğe açılan kapı. İstanbul Medipol Üniversitesi.
Kavacık Kuzey Kampüs, Kavacık Güney Kampüs'teyiz. Tanıtım günlerimizin artık sondan bir önceki gününde Sağlık Hizmetleri M Y O'muzu ağırlıyoruz. Müdür Yardımcımız, öğretim görevlisi Derya Tuğlu. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız? Tanıtım günlerinin artık son günlerine geldik.
Teşekkürler.
M Y O için nasıl geçti tanıtım günleri?
Ee, evet. Yani bu sene de yine e, iyi geçti bu şeye rağmen, kısıtlı sürece rağmen, evet.
Pandemiye rağmen. Hı hı hı.
Ee, zaten sağlık özellikle e, bu dönemde ekstra önem kazandı.
Hı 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 hı.
Ee, zaten çok fazla hani son yıllarda da talep vardı.
Evet.
Yani ben e, başladığımdan beri çok ilgi var.
Hı hı hı.
Bu sene daha da önemini herkes kavradı.
Evet. Çok güzel. Bugün iki yıllık M Y O'larımızı konuşacağız. İki yıllıklarda sağlık eğitimini almayı konuşacağız. Şimdi hocam her öğrenci özel tabii. Herkesin yetenekleri, yetkinlikleri farklı. Üniversite sınavında düşük puan aldık diye üzülmek yerine kendi hayatı için en uygun mesleği tespit edip buna dair iki yıllık bir eğitim almak ve mesleğe hızlıca atılmak noktasında M Y O'lar çok önemli bir yer, e, görüyorlar değil mi hocam? Hele de konu sağlık olunca.
E, gerçekten öyle. E, şimdi konuya şöyle bir e, e, yaklaşımda bulunursak, şimdi ben de e, mesela sağlık sektörüyle son altı yedi senedir iç içeyim.
Hı hı.
Ondan önce finans sektöründeydim. E, şu an e, hakikaten bu sene sağlığın önemini daha iyi kavradık. E, işte sağlık sistemimize güvendik, diğer ülkeleri, Avrupa'yı bile gördükçe, e, işte Amerika'yı gördükçe hani e, güvenle hayatımıza devam ettik.
Hı hı. Evet.
Her ne kadar risk yaygın olsa da, ama tüm bunlara rağmen aslında Türkiye'deki sağlık sektörü diğer ülkelere göre e, rakamsal olarak gerilerde. Yani e, kapasite bakımından, e, işte çalışan sayı, sayıları bakımından, mesela işte e, bir milyon kişiye düşen doktor sayısı, hemşire sayısı. Tabii bunların paralelinde tüm bu teknik elemanlar da, teknikerler de peşinden geliyor.
Evet.
E, hastane kapasiteleri aynı zamanda, yatak sayıları vesaire, hepsinde aslında e, O E C D ortalama, e, sayılarına göre geride olduğumuzu biz biliyoruz. Tabii bunu
Tabii bu da demek oluyor ki sağlık okuyacak iki yıllık mezunlar için daha önümüzdeki on yıllarda bol bol ihtiyaç var.
e, kesinlikle öyle. E, şöyle söyleyeyim, O E C D ortalamaları dedim. Orada, e, biz genellikle hani rakamsal olarak verilerde, e, yarısını, e, ka-, şey yapıyoruz, sağlıyoruz diğer ülke ortalamalarının.
Hmm.
En iyi sağladığımız, e, verilerde üçte ikisini karşılayabiliyoruz.
Yani bu şu, şu, şu mu demek oluyor?
Yani o derece gidilecek çok yol var aslında.
Mesela on, on hastaya Avrupa'da e, bir doktor düşüyorsa bizde yirmi hastaya bir doktor düşüyor gibi.
Mesela, mesela onun gibi.
Gibi yani rakam tamamen afaki.
Evet, evet.
Dolayısıyla aslında çok sağlık personellerine ihtiyaç var.
Kesinlikle çok ihtiyaç var ve bunu da hani bir senede, iki senede karşılayamayacağız. Yani bu önümüzdeki on yılın, yirmi yılın işi. Yani bu süreç bu şekilde devam ederse ancak biz o ortalamaları yakalayacağız. Diğer taraftan şimdi, e, işte sürekli ekonomik krizle, ekonomik krizlerle karşılaşıyoruz vesaire. Birçok sektör, e, sıkıntı yaşıyor. Ama sağlık tüm bunlara rağmen, e, iki bin sekiz krizinden beri, hani en son büyük krizi o olarak ele alalım.
Evet.
Yıllık yüzde on ortalama bir, e, gelişme gösteriyor, e, büyüme gösteriyor daha doğrusu. Tabii bunda, e, birçok etken var. E, şimdi özellikle ülkemize dönersek, şimdi dünyada da tabii sağlığa ihtiyaç artıyor. Fakat ülkemizde özellikle nüfusun yaşlanıyor olması, ee, diğer taraftan sağlık turizminin, e, ülkemizde özellikle önemli hale gelmesi, ülkemizin de dünyada popüler hale gelmesi bu alanda kapasite artırımını da, e, hakikaten, e, gerekli kılıyor.
Evet.
E, şöyle söyleyeyim, mesela dünyada sağlık turizmi iki bin on dokuz rakamlarına göre yüz milyar dolarlık bir büyüklüğe sahip ve Türkiye burada en hızlı büyüyen ülkelerden şu anda, e, beşinci sıradayız dünya genelinde. Yani bu hakikaten çok çok iyi bir rakam. Mesela iki bin sekizde yetmiş dört bin hasta gelirken yurt dışında, son yıllarda bu, e, bayağı katlamış durumda. dört yüz beş yüz bin hastaya çıkmış durumda. Yani oraya oturmuş durumda. Tabii kapasite artışıyla beraber bu daha da artacaktır. Zaten bu pandemi sürecinde yeni hastanelerin açıldığına vesaire de şahit olduk. Şimdi pandemi bittiğinde bunlar Normal hastane olarak işlevlerine devam edeceklerdir. Dolayısıyla oraları da personel olarak doldurmak gerekecek. Tabii burada tüm doktorlar, hemşireler, teknikerler hepsi gerekli.
Tabii. Peki. Esasında bu sorunun devamında onu bütünleyen bir şey sormak istiyorum. Meslek yüksekokulları, kısa adıyla M Y O'lar meslek kapısı olarak biliniyor. İki yıllık bir eğitimin ardından hızlıca mesleğe atılmak noktasında M Y O'lar avantaja sahip. Üstelik de konu sağlık olunca. Şöyle sağlık hizmetleri M Y O bünyesindeki e, programlar hakkında biraz bilgi almak isterim hocam sizden.
Ee, bizim şu anda e, on dokuz programımız var. Ee, sayayım mı isimlerini şöyle hızlıca?
Yo, isim isim hızlı hızlı olabilir ama lütfen.
Ağız diş sağlığı, ameliyathane hizmetleri, anestezi, çocuk gelişimi, diş protez teknolojisi, e, diyaliz, eczane hizmetleri, elektronörofizyoloji, fizyoterapi, ilk acil yardım, iş sağlığı güvenliği, odyometri, optisyenlik, e, patoloji teknikleri, e, radyoterapi, sağlık kurumları işletmeciliği, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, tıbbi görüntüleme teknikleri ve tıbbi laboratuvar teknikleri olmak üzere. Yani e, alandaki neredeyse tüm ara eleman e, ihtiyacını karşılayacak şekilde programlar dizayn edilmiş durumda.
Bunlar Kavacık Kuzey Kampüs'te eğitim veriyor değil mi hocam?
E, şimdi e, bunların iki tanesi hariç e, tüm hepsi Kavacık Kuzey Kampüs'te eğitim alıyor. Ağız ve diş sağlığı ile diş protez teknolojileri Güney Kampüs ve Unkapanı, yani Haliç'teki diş hekimliğiyle beraber olmak üzere e, ayrışıyor. Ama çoğunluğu e, Kuzey Kampüs'te.
Biz bu arada sağlığa dair birçok eğitimi Haliç'te İMÜ M Y O bünyesinde de veriyoruz. Hem birinci öğretimde hem ikinci öğretimde değil mi hocam?
Evet, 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 aynı birçok program aynı şekilde orada da e, e, öğrenci eğitiyor.
Çok güzel. Biraz akademik kadroya değinelim. Medipol tabii sağlıkta çok güçlü bir marka. Akademik kadrosu çok geniş. Bu akademik kadrodan sanıyorum M Y O da nasibini alıyor. Bir de staj imkanlarından bahsedelim. Stajlar ne şekilde M Y O'muzda?
Şimdi akademik kadro e, yüzün üzerinde e, kadrolu personelimiz var. E, şimdi sadece e, üniversite bünyesinde e, bulunan personelimiz, ayrıca yine hastanelerimizde e, çalışmakta olan, aynı zamanda derslerimize giren e, hocalarımız var. Bunun haricinde e, bazı derslerde, daha doğrusu e, birçok derste öyle söyleyeyim, sektörde çalışan, yani birebir güncel sektörel gelişmeleri tüm bu bahsettiğimiz e, programlarda öğrencilere aktarabilecek e, hocalarımız da geliyorlar. E, yani e, o konuda gerçekten iyi bir eğitim veriliyor.
Çok güzel. Şimdi
Ya bu şekilde sektörle de iç içe kalmaya devam ediyoruz.
çok güzel. Bazı bölümlerin e, İngilizce olduğunu biliyorum hocam. Sağlıkta İngilizce programların öğrenciler için öneminden isterseniz bahsedelim bir de.
Şimdi e, aslında e, işte yıllardır çeşitli fakültelerde de İngilizce eğitimler veriliyor. İngilizce işte evrensel bir dil, herkesin bilmesi gerekiyor vesaire. Bunlar hep konuşulur. E, fakat sağlık sektöründe demin de e, bahsettiğimiz gibi şimdi sağlık turizmi gelişiyor. Türkiye'nin e, işte turizm geliri açısından e, sağlık da önemli bir paya sahip olmaya başladı. E, bu birinci e, önemi. Şimdi çalışanlarımız hem piyasada bir adım öne geçmek için e, hem de belki fiyatlarını da artırabilmek için e, İngilizce bilirlerse onlar için çok daha büyük avantaj olacak. Diğer taraftan e, bir önemli konu da şu, e, bizim e, geçtiğimiz e, bir iki sene içerisinde öğrencilerimiz yurt dışında çalışmaya e, gitmeye başladılar. E, Yani bunu bizden yazı istedikleri için e, fark ettik. Yurt dışında işte e, geçen sene ağırlıklı Bahreyn'e falan gidiyorlardı ve çok çok iyi e, şeylerle, e, paralarla gittiklerini, orada onlara işte kalacak imkan vesaire sağlandığını, hani bu da bunun için de İngilizce bilmek gerekiyor.
Hmm. Evet. Çok güzel. Son olarak şunu sormak istiyorum. Erasmus, Yandal, Çift Anadal gibi eğitim fırsatları M Y O öğrencilerimiz için de sunuluyor. Bu fırsatları değerlendiren öğrencilerimiz kariyerlerine daha özgüvenli başlıyorlar. Bir taraftan da iki yıllıklardan dört yıllıklara geçiş imkanı, dikey geçiş imkanı olduğunu biliyorum. Medipol'ün biraz da bu yönünden, eğitimde fırsat eşitliği yönünden öğrencilere sunduğu fırsatlardan bahsedelim son olarak.
Ee, öğrencilerimiz öğrenci değişim programlarından üniversitenin yaptığı anlaşmalar dahilinde faydalanabiliyorlar. Ee, iki yıllıklarda aslında çok çok hani öğrencinin bunu talep etmediğini gördük fakat bu imkan var.
Var.
Ee, onu bilmeleri önemli. Ee, diğer taraftan e, şimdi dikey geçiş, e, Dikey geçiş tabii ki e, fırsatına sahipler. Onu Ö S Y M'nin sitesinden hangi program nereye e, talep yapabilir, onu görebili-, görebilirler. Zaten ilgilenen onu takip ediyor. Fakat e, öğrencilerimizin biz genelinin dikey geçiş talebinde bulunan Medipol bünyesinde geçiş yaptığını izliyoruz. Orada da zaten aşağı yukarı e, aynı hocalar, tanıdıkları hocalarla e, eğitimlerine devam ediyorlar. O da onlar için bir avantaj sağlıyor. Hem de hem çalışıyor oluyorlar hem de öğrenciliklerine devam ediyorlar. E, o da ekstra bir avantaj yine kendileri için.
Peki. Hocam son olarak şunu sorayım. Bundan bitirelim artık. Şimdi e, yarın tercihlerin son günü.
Sınavdan beklediklerinin altında puan gelen öğrenciler acaba gelecek seneyi mi beklesek, dört yıllık lisans eğitim kazanmak noktasında bir senemizi biraz bek, e, bu sene tercih yapmasak mı diyen öğrenciler olabilir. Özellikle iki yıllık sağlık eğitimi almaları noktasında e, onları biraz Medipol'e davet edecek noktada neler söylersiniz? Bu son sözlerinizle, tavsiyelerinizle yayınımızı tamamlayalım.
Eee, şimdi ben şöyle söyleyeyim, eee, düşük puan aldık diye üzülmeye gerek yok. Gerçekten yani bazen, eee, olumsuz olarak görülen bir şey, eee, insanlar için olumlu oluyor.
Hmm.
Belki, eee, bunu istemsizce, eee, yapabilirler, belki farkında olarak yapabilirler. Eee, fakat derslere girdiğimiz zaman, eee, görüyorum mesela dört yıllık fakülte bitirmiş ama, eee, istediği geliri elde edemiyor. Eee, ya da memnun olmamış, çalıştığı işten memnun değil. Eee, tekrar geliyor sağlık sektöründe daha iyi para kazanacağını düşünerek, belki daha da seveceğini düşünerek iki yıllık okul okuyan öğrencilerimiz var. Yani onlara rastlıyoruz. Eee, öyle söylersek herhalde konuya biraz daha farklı bakılacaktır. Yani sağlık, eee, teknikerliği önemsiz değil, gerçekten önemli.
Evet.
Ve dört yıllık, dört yıllık fakülte bitirip asgari ücretle işe başlamak yerine, mesela ben finans sektörü dedim, işte banka, bankada yıllarca çalıştım.
Birçok lisans bölümünden bile önemli değil mi?
Mesela gişe elemanı bile dört yıllık fakülte mezunu olması istenir ama asgari ücret ya da o ücrete yakın bir parayla başlatılır. Ama sağlık sektöründe yani asgari ücret alan, e, çok çok az.
Evet.
Gerçekten iyi paralara çalışıyorlar ve bu, e, uzmanlaştıkça, yıllar geçtikçe de çok daha iyi yerlere geliyor. İşte burada İngilizce de yine kendileri için artı bir avantaj yaratacaktır.
Derya Hocam çok teşekkür ederim verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli adaylar, kıymetli veliler, İstanbul Medipol Üniversitesi Sağlık Hizmetleri M Y O'muzun Müdür Yardımcısı, Öğretim Görevlisi Derya Tuğlu hocamızla bir yayın gerçekleştirdik. Bir başka yayında görüşmek ümidiyle.